jnt kanalına hoş geldiniz. Ben Taner Kaplan. Bugün sizlerle beraber GTA'nın Grand Theft Auto'nun tarihçesini inceleyeceğiz. Gerçekten efsane bir gelişim olmuş. Evet. Muhteşem bir gelişim var. Başlıyoruz listemize. Grand Theft Auto 1. 1997'de çıkmış bu oyun. Sadece PlayStation 1 ve Windows platformlarında çıkmış. Çok da beğeni toplayacak gibi durmuyor. Gerçekten durmuyor. Yani bu oyun nasıl GTA 5 olur aynı yapımcı diye düşünüyor insan. GTA 1 işte standart kral oyunda oynadığımız oyunlara benziyor. Ama hiç kimse bundan habersiz. Bundan 2 yıl sonra Grand Theft Auto 2. GTA listemizin ikinci sırasında GTA 2. PlayStation 1 ve Dreamcast ve Windows platformlarında çıkmış GTA 2. GTA 1'den 2 yıl sonra çıkmıştır. Gerçekten GTA 1'e çok benzer. Hala farklı bir gelişim görülmemektedir. Oyun 2D platformunda devam etmiş. Ve bundan 2 yıl sonra Grand Theft Auto 3, GTA 3. Herkesin beğenisini o kadar topladı ki bu oyun çıktığında gerçekten muhteşem. PlayStation 2, Xbox, Windows ve Mac bilgisayar tiplerinde çıkmış. Gerçekten bayağı yayılmış. 2 yıl olmuş. Gerçekten 2 yıl sonra GTA 3 3D formatına geçmiş ve gerçekten herkesi çok etkilemiştir GTA 1 ve 2'den farklı olarak. Bundan sadece bir yıl sonra GTA 3'e benzeyen ama GTA 3'ten çok daha gelişik bir oyun çıktı. GTA Vice City. Hepimizin çok beğendiği, yani bu videoyu izleyen herkes GTA Vice City oynayacağını düşünüyorum, oynadığını düşünüyorum. GTA 3'ten bir yıl sonra 2002 tarihinde çıkan GTA Vice City, PlayStation 2, Xbox ve Windows ve Mac bilgisayarlarında satışa sunulmuş. Ancak bir yere kadar ve efsane geliyor. GTA Vice City gerçekten çok güzeldi. Şimdi de hep iki tane efsanemiz var Türkiye olarak, Türkiye gençleri olarak. Ve GTA San Andreas, Grand Theft Auto San Andreas. PlayStation 2, Xbox, Windows ve Mac bilgisayarlarında çıkmış yine. Ve şu anda iOS ve Android'de kullanılıyor. GTA Vice City iOS ve Android'de kullanılıyor ve GTA 3'ü iOS ve Android platformlarında indirebilirsiniz.
Bu oyun GTA Vice City'den daha gelişik bir karakterden çıkmış. Gerçekten bu oyunda Türkiye'deki efsaneler listesine kaydetmiş olabiliriz. Kaydettik. Evet. Bundan sonra 2008 yılında yaklaşık 4 yıl sonra Rockstar yine seride gerçekten çok güzel bir oyun çıkardı. Oyunun platformları PlayStation 3, 2 yok artık, 3, Xbox 360 ve Windows'larda satışa sunulmuş GTA 4. GTA 4 de diğerlerine göre bayağı gelişik. Ama GTA 4 çok beğenilmedi. Beğenildi ama çok satılmadı diyebiliriz GTA 5 kadar. Ve listenin en büyük oyunu Grand Theft Auto 5. Gerçekten muhteşem, muhteşem bir oyun olduğunu söyleyebilirim. GTA 5'in 2013 tarihinde çıktı. PlayStation 3, Xbox 360, PlayStation 4, Xbox One ve Windows platformlarında satışa sunulmuş. Ve oyun gayet pahalı olmuştu İlk çıkış tarihi gerçekten. Ama GTA 1 ile şu anda kıyaslıyoruz. GTA 1'in resmini görüyorsunuz. GTA 5'in resmini görüyorsunuz. Böyle bir gelişim yok. Gelişimden dolayı Rockstar'ı tebrik ediyoruz, teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok güzel bir seri oldu. Hepimizin severek oynadığı bu videoyu izliyorsanız, severek oynadığı Grand Theft Auto serisi GTA 5 ile şu anda en son bulunmakta. Şu an 2016 yılının sonlarına yaklaşıyoruz ve GTA 5'in çıkalı 3 yıla yakın oluyor artık. Bence GTA 6'yı çıkar Rockstar diyoruz ve yavaş yavaş videomuzun sonuna geliyoruz. Ve JNT kanalına abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinize teşekkürler beni izlediğiniz için. İyi günler, iyi akşamlar.